dört Kasım iki bin yirmi bir. Kordsa ile ilgili Foreks Haber Merkezi'nin haberi. Kordsa karlılığını geçen seneye göre beş kat artırdı. Güçlendirme lideri Kordsa, iki bin yirmi bir yılının üçüncü çeyreğini güçlü finansal sonuçlarla geride bıraktı. Bir önceki yılın aynı dönemine göre operasyonel karlılığını yaklaşık üç kat artıran Kordsa, net karını beş virgül beş kat artırarak beş yüz elli sekiz milyona ulaştırdı. Kordsa, stratejik yatırımları ve inovasyon çalışmalarının başarılı çıktıları ile operasyonel verimliliğini artırarak FAVÖK'ünü iki virgül dört kat artış ile sekiz yüz altmış bir milyona çıkardı. Sabancı Holding iştiraklerinden Kordsa, iki bin yirmi bir yılı üçüncü çeyreğinde açıkladığı finansal sonuçları ile beklentilerin üzerinde bir performans sergiledi. Pandemi sürecindeki doğru hamleleri, finansal göstergelere olumlu yansıyan Kordsa, üçüncü çeyrekte cirosunu iki bin yirminin aynı dönemine göre yüzde seksen dört, bu yılın ikinci çeyreğine göre ise yüzde on sekiz oranında arttırdı. Net karını iki bin yirmi yılına göre altı kat artırarak beş yüz elli sekiz milyona, FAVÖK'ünü ise sekiz yüz altmış bir milyona ulaştırdı. Toplam satışlarını geçen senenin aynı dönemine göre yüzde altmış sekiz artıran Kordsa, üçüncü çeyrek sonu itibariyle beş bin yüz doksan milyon T L ciro elde ederek güçlü sermaye yapısı ile istikrarlı büyümesini sürdürdü. Kordsa, iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde faaliyet gösterdiği üç iş kolunda da tutkumuz, yaşamı güçlendirmek vizyonuyla çalışma ve faaliyetlerini başarıyla yürüttü. iki bin yirmi bir yılının son çeyreğine güçlü girmekten duydukları memnuniyetini dile getiren Kordsa C E O'su Ali Çalışkan, şunları söyledi: Tüm iş kollarımızda kalıcı izler bırakarak ileri malzeme şirketi olma hedefimiz doğrultusunda ikinci Kordsa'yı inşa etmeye devam ediyoruz. Ar Ge platformlarımızın en büyük hedefi ürün portföyümüzü sürdürülebilir ürünlere çevirmeyle birlikte sürdürülebilirlik hedeflerimizi iki bin yirmi bir senesinde Kordsa dışına da taşırarak değer zincirimizi ortak hareket etmeye davet ettik. Tedarikçilerimizin sürdürülebilirlik seviyelerini tespit ederek, Kordsa'nın iki bin elli sürdürülebilirlik hedeflerini birlikte başarmak için ortak hareket etme çağrımızı yaptık. Tutkumuz yaşamı güçlendirmek, vizyonuyla kararlılıkla yol alıyoruz. Katkı sağlayan tüm Kordsalılara teşekkürler. iki bin yirmi beş, iki bin otuz ve iki bin elli için kapsamlı sürdürülebilirlik yol haritasını takip eden Kordsa, Karbon Saydamlık Projesi, C D P, iklim değişikliği ve su programlarında her yıl puanını kademeli olarak artırarak iki bin yirmi yılı için dünya ve Avrupa sektör ortalamalarının üzerinde bir not olan A notu almış, iki bin yirmi yılındaki E S G performansı ise uluslararası değerlendirme şirketi EcoVadis tarafından altın derece ile ödüllendirilmişti. Kordsa ile ilgili Foreks Haber Merkezi'nin haberini dinlediniz. Şirket haberlerini takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.